Videonun başlığına tıkladığıma göre kimden bahsettiğimi çok iyi biliyoruz. O sosyal medya akademilerinden adamdan bahsedeceğiz bu videoda. Bu burnunu kapatarak böyle bir şeyler söyleyen adamdan. Peki bu adam niye böyle acayip acayip, garip garip videolar çekiyor? Çünkü ünlü olmak istiyor. Siz istemez misiniz? Hepimiz isteriz. Hepimiz isteriz ki normal bir işe girmeyelim. Sabah kalkmamız gerekmesin. Gereksiz patronlarla uğraşmamız, özel sektörün o gereksiz problemli yanlarıyla uğraşmamız gerekmesin ve bu şekilde YouTube üzerinden para kazanalım. Ben çok isterim valla. Bu videolarım keşke milyon izlense, keşke daha çok para kazansam. İşte bu sosyal medya akademi, özür dilerim, Sosyal mühendis akademi bu tarz kaygılarla bu tarz videolar çekiyor. O yüzden bu tarz böyle çok absürt videolar çekiyor. İşte şu şöyle oldu, bu böyle oldu, onu öyle yapmıştım, bunu böyle yaptım. O yüzden bu tarz fazla risklere giriyor. Bu tarz fazla absürt hareketler yapıyor. Nedeni çok fazla izlenmek. YouTube'u malum genelde çocuklar izliyor. Sürekli kaydırıyorlar. Çocuklar dediğim gençler daha doğrusu. Çocuklar diye nitelendiriliyor. Aşağılamak için de olabilir. Diğer türlü de olabilir. Ama tabii geleceğimiz olan gençler 13 yaş civarı çok fazla izliyor. Bu tarz videolarda 13 yaş civarına hitap ediyor. O insanlar da 13 yaş civarına hitap etmek için o tarz bir mizaç elde ediyor. O tarz videolar yayınlıyor. O insanları heyecanlandıran şeyler yayınlıyor. O yüzden popüler oluyor. Peki bu insanlar neden bu kadar popüler oluyor? Yani neden absürt videolar çekmek yerine daha profesyonel videolar çekerek popüler olamıyorlar? Çünkü biz küçük birer Amerika'yız. Biz Amerikan kültürünün birebir temsiliyiz. Bizim gerek kültürümüz Amerikan kültürü, gerek sosyolojimiz Amerikan sosyolojisi. Ordumuz bile ihtisas eğitimlerini Amerikan askerlerinden alıyor. Sonra gerekli eğitimleri, gerekli dersleri Amerikan askerlerine veriyorlar. Ama en temel olarak Amerikan kültürünün birer kopyasıyız. Amerikan kültürü de buna açtır. Amerikan kültürü böyle manyakça şeyleri sever. Böyle çılgınca şeyleri sever. Rus bir adam bu videolara denk gelsin, ide der, devam eder. Hiç umursamaz. Ama Amerikan kültürü bu videoları ön plana çıkartır, sürekli izler. Acayip kız tavlama teknikleri. İşte şuna şunu yaptım, acayip bir kışkırtma yaptım denilen video bizde daha fazla tıklanır. O yüzden bu adamlar daha fazla seyrediliyor, daha fazla tıklanıyor, daha fazla bu işleri yapmak için kendinde ve toplumda, YouTube'da, Türkiye'de motivasyonu buluyor. Daha fazlası ne? YouTube'da gördüğü en tepedeki şey. YouTube'daki en tepedeki şey ne? Jake Paul bunlardan bir tanesi, Mike Tyson'la dövüşüyor. Bizim Mike Tyson'ımız Kadir Hoca.
<laughs> Kadir Hoca ile dövüşmek istiyor. Jake Paul olabilmek için. Çünkü Amerikan kültürünün bir küçük versiyonunu yansıtarak toplumda popüler olmak ve bu şekilde patrondan azar işitmeyerek, sabahın erken saati kalkmayarak ve kendini var ettiğine inanarak, kendini gerçekleştirerek toplumda var olmak istiyor. Kadir Hoca ile boks yapmak için bunu bir vesile kılıyor. O yüzden bu tarz eğilimlerde bulunuyor. Diyor ki hocam işte ben size şunu yaptım, siz bana bunu yaptınız. Bizim artık bir boks maçı yapmamız lazım. Bunu artık bir proje haline getirmemiz lazım. Bunu gerçekleştirmemiz lazım diyor. Aslında bu sosyal medya akademi, özür dilerim yanlış söyledim yine. Sosyal bir şey akademi işte. Hukuki olarak iyi olabilir yanlış söylemem bu arada. Bir şey akademinin yaptığı videolar, izlediği bir yol bizim profesyonellik alanımıza geliyor. Toplumsal mühendislik, toplumu bir şekilde manipüle etme, sosyoloji, felsefe bizim uzun uzun yıllar boyunca eğitimlerini aldığımız, eğitimlerini verdiğimiz şeyler. Ya bu insanlara o kadar böyle bir yakınlık, empati hissediyorum ki bunları söylerken. Bir yandan da onlara yardımcı olasım geliyor. Bir şekilde bir bağlantı kurasım. Zaten yolları yordamları belli. Bir şekilde ulaşasım, bir şekilde bu iş nasıl doğru yapılır gösteresim geliyor. Ya da topluma bu iş nasıl doğru yapılır gösteresim geliyor. Ama nitekim şu anki pozisyonumuz, şu anki görevimiz bunu gerektirmediğinden dolayı bu şekilde bir eğilim, bir yönelim gözetemiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi küçük Amerika olaraktan Amerika'yı takip ediyoruz. Sürekli onların yaptıkları şeyler, onların YouTuber'larının uyguladıkları şeyleri bize uyarlayarak, bizim toplumumuza uyarlayarak, Türkçeleştirerek yenilemiş oluyoruz. Ve sürekli onları 10 yıl, 20 yıl geriden itibaren sürekli aynı şeyleri, onların yaşadığı aynı senaryoları tekrar etmiş oluyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Onları gerçekleştirmiş oluyoruz ve bizim YouTuber'larımız onların eskiden yaptığı senaryoları tekrar etmiş oluyor. Onlar boks maçı yaparsa bizimkiler kendi aralarında tartışıyor. Çok büyük şeyler yaşamış oluyorlar. Çok böyle acayip şerefsizlikler dönmüş oluyor. Acayip olaylar dönmüş oluyor. Ama aynı senaryoyu tekrar etmiş oluyoruz. Neden? Çünkü biz birer küçük Amerika'yız. Bunlar çok normal şeyler bizim toplumumuz için. Peki o sosyal vesaire akademi neden bunları böyle takip etmiş, sürekli böyle izlemiş oluyor? Çünkü YouTube'un izleyici kitlesini çok iyi biliyor. Son videosunu çok iyi izledim. Bir tane liseye gitmiş. Lisede kendini taraftarlar buluyor. Lisede gençleri tavlamak çok kolaydı. Lisede ben de yapardım. Lisede hatta ben son sınıftayken lise birlerin yanına giderdim. Derdim ki ben okulunuza yeni geldim. Böyle böyle bir öğrenciyim. Böyle böyle bir ideolojim var. O ideolojiyi savunuyorum. Pazartesi inşallah görüşürüz derdim. Lise birleri sağ ideolojiye ikna ederdim. Sonra giderdim başka bir sınıfa. Lise birleri sol ideolojiye ikna ederdim. Sonra başka okula giderdim. Gene aynı şekilde tekrarlardım. Liseli gençleri, o yaş grubundaki gençleri belli bir karizmayla, belli bir aurayla ikna etmek çok kolaydır. İşte sosyal bilmem ne düdükten akademide kendini var edebilmek için haklı olarak bizim toplumumuzda bu şekilde enstrümanlar izliyor. O yüzden lise gruplarına gidiyor. O yüzden onun yaş grubu, benim mesela YouTube yaş grubum 25-44 yaş arasıdır. YouTube videolarında ekran görüntüsü paylaşabilirim. Benim en çok yaş grubu izleyicim 35 yaştır. Ama bu insanların yaş grubu izleyicisi 13 yaş. O yüzden 13 yaşa hitap edecek şekilde Amerikan kültürünü bu şekilde dozajlayacak şekilde videolara empoze edecek şekilde ilerletiyorlar ve bu şekilde kendilerine daha çok izlenme alarak daha çok video atmaya çalışıyorlar. Daha çok bu mecrada var olmaya çalışıyorlar. Bu şekilde daha çok para kazanmaya çalışıyorlar. Başka işler yapmadan haklılar bir açıdan, bir açıdan haksızlar saçma sapan işler yaptıkları için. Kendi çevrelerince, kendi çaplarınca kendilerini var etmeye çalışıyorlar. O yüzden onlara bir şey söyleyemiyorum. Onların anne babasına bir şeyler söyleyebilirim belki. Keşke işte böyle işler yapmasaydınız. Keşke biraz daha böyle bu çocukları sokağa atsaydınız. Sokakta böyle insan ilişkileriyle, insanlarla böyle haşır neşir olacak şekilde biraz daha sosyal hayatı, sosyolojiyi, biraz daha insan ilişkilerini harmanlayacak şekilde büyüselerdi diye o amcamlara, o teyzemlere bir şeyde bulunabilirim böyle. Serzenişte bulunabilirim. Naçizane haddim olmayarak. O zaman çok daha faydalı videolar izleriz ama o videolarda az izlenir. Çünkü neden? Biz küçük bir Amerika'yız çünkü. Amerika'nın küçük bir kopyasıyız. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.